Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Toprak. Bugün sizlerle beraber dünyanın en iyi Minecraft animasyonları serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de arkadaşlar sizler için şöyle değişik, farklı, komik, eğlenceli, değişik değişik animasyonlar buldum. Bakalım bu bölümü de beğenecek misiniz? Aşağıdan arkadaşlar animasyonların devamı için aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şu videoyu şöyle bir 2000, 3000, 5000 like gelirse çok çok mutlu olurum. Ayrıca abone değilseniz kanalıma aşağılarda yine bir abone ol butonu var. Bildiğiniz üzere YouTube'un kendi abone butonu. Oraya tıklayarak kanalıma abone olabilir. Yanında da bir tane zil butonu var. Oradan da bildirimleri açabilirsiniz. Kızarmaya başladım, evet, çok fazla konuşunca ne oluyor? Neyse. Hemen arkadaşlar animasyonlara başlayalım. Animasyonun yapımcıların isimleri aşağı kısımda sürekli yazıyor. Onların kanallarını da ziyaret edebilirsiniz. Şimdi ilk animasyon çekiç çakarak başlıyor. Evet, bir polis mi o? Evet, polis amcamız çekiç çakarak başladı. Oo, bunlar aranıyormuş ya falan diye böyle. Evet, böyle bir Mobs are banned. Ha, zombileri falan yaratıkları yakalattırmaya çalışıyorlar, anladım. Güzel bir kurgusu var büyük ihtimal, bakalım. Zombi bir tane yürüyor buradan. Aha, polis bunların tepesine çöktü. Aha, bunu da yakaladı. Oha, bütün yaratıkları yakalayacaklar mı? Ya o zaman Minecraft'ın anlamı kalmaz. Oha, bunu da yakalıyor. Oo, polis bayağı şey çıktı ha. Ses bayağı bir fazla geliyor bana da. Size de fazla geliyordur büyük ihtimal. Neyse tamam. Ben dayanabilirim. Oha, kedileri falan da yakaladı. Kaplı şeyleri. Herkesi yakaladılar bunlar. Bunda böyle şey mi olur ya? Tam böyle daha iyi ses. Hah. Tamam, bunların hepsini yakaladılar. Şimdi hapishanede bir yıl, bir gün sonra, yıl ne alaka? Day bir ara yıl olarak alakalı. Bir gün sonra bakalım ne olacak. Bence Minecraft çok sıkıcı olur yani. Ana! Mob Arena'ya gidiyorlar ama hiç kimse yok ki. Herkes dövüş falan bekliyor herhalde. Ama kimse yok. Mu? Nasıl olacak acaba, merak ettim. <laughs> Öyle bir komiklik atan demişler bence, animasyon güzel olmuş. Evet, kılıç aldı. Ha, Mob Arena starts. Ha, 9 saniye 18 saniye sonra başlayacak, tamam. Mob Arena arkadaşlar şey ya, bu yaratıklar kapışılan yer gibi bir yer olarak ayarlamışlar. Bakalım ne olacak, merak ettim açıkçası. Start. E kimse yok. Hani zombi yok.
Wait, where are the mobs at?
Moblar nerede diyor. Aa, isyan üzülüyorlar. Hep köylüler yüzünden, köylüler. Bir süre sonra dedi, kısa bir süre sonra. Aa mob, aa gördü, bunu gördü. Yaratıkların hapishanesi. Tamam, kesin buraya saldıracak, buraya. Bunları yaratıkları kurtarmak gibi bir şey yapmayacak herhalde, bilmiyorum ama. İçeri bayağı doldururlar büyük ihtimal. Ha, öyle bir plan yapıyor vallahi şu an. Prison Break. Of abi, mükemmel yapmamışlar mı şey kulübesini? Polis kulübesini. Bence çok güzel olmuş. Dediğim gibi bu tür animasyonların devamı için videoyu beğenebilirsiniz. Bakalım kimler videoya like atacak.
Tamam, şu an gayet kapısını açacak. Kapıları açmak için düğmeye basın diyor. Allah razı olsun gerçekten. Bu kadar zor bir giriş yapılmamalıydı. <laughs> Basacağım. La onu yeni mi gördün? Ben de bu kapıyı nasıl açacağım diye düşünüyormuş sabahtan beri. Ben de diyorum bunu salak niye basmıyor ona? Yeni görmüş onu. Şimdi yaratıklar görecek mi burada hepsini? Aa. Direkt bu kadar çık. Bu kadar mı? Evet. Bütün yaratıkları serbest bıraktı. Aha. Aha. Aha.
Really?
Really? Gerçekten?
I just saved you guys.
<laughs> Ben sizi kurtardım, siz bana ne yaptınız? Şimdi başka bir animasyona geçtik. Bunun yapımcısı aşağıda yine yazıyor. Best Wrong Animations'mış yapımcısı. Bakalım. Sandığı açtı. İçinde ne var lan? Oha, bomba. Acaba ne yapacak? Çok heyecanlı. Şu an çok heyecanlandım siz. Süre geri sayıyor, güzel. 15 dakika var oğlum, bence kaç. Gidersin yani buralardan. Bence git. Mal niye öyle şeyler diyor? 15 dakika var da. La gerizekalı. Mavi mi? Kırmızı mı? Mavi kablo mu? Mavi kablo mu? Kırmızı kablo mu? Arkadaşlar sizce hangi kablo? Yorum kısmına yazın. Hadi bakalım bir kimler bilecek? Adam kesmeden önce kimler bilecek? Yorum kısmına mavi kablo mu kırmızı kablo mu yazın. Kimler yazdı bakalım doğru. <laughs> Bombanı yanlış bu şey kesti ama bombanın şey yaptığı için kablosunu çektiği için şu anda yaşıyor. Allah kahretmesin yapacağın tuzağın ağzına diye böyle düşünüyorum şu an. Ben olsam ben düşünüyorum. Şimdi başka bir animasyona geçtik. Bunun yapımcısı Indie Goblox'muş. Evet, Creeper'lardan kaçıyor bir kardeşimiz. Niye kovalıyorsunuz ha bu adamı? Yazık değil mi bu adamı? Niye kovalıyorsunuz bu kadar? Vallahi bir de iyi kovalıyorlar ha, bu ne? Oğlum oha. Hay ana. Yerde ne var ne yok toplayarak gidiyorlar hepsini. Toz moz hepsini topluyorlar arkadaşlar. Tamam, su yolunun sonuna geldin, hadi bakalım. Ne yapacak merak ettim şu an. Cesur bir erkeksen bunların hepsiyle dövüşebilirsin. Yanında ne var diye bakıyorum. Yanında ne var diye bakıyor şu an. Acaba benim düşündüğümü mü düşünüyor? Abi creeper'lar geliyor. Hey gari ya, ne bu? Bakugan savaş mı bu? Ne yanısı diye. Bu animasyonu ben bir yerden hatırlıyorum sanki. O tavuk da seni zaten öyle indirir gerçekten. Hani gerçekten çok gerçekçi bir animasyon olmuş. Hep salaklar üzerine düşmeyecekmişim onu.
Çok garip şu an. Hani bunların üzerine düşmemesi. Enderman tavuğu tutacak. Ondan sonra güm. Gerisini göstermemiş. Bu yapımcı da Abraham Animations'mış. Bakalım bunda ne olacak, neler olacak. Of, oğlum çok güzel yapmış lan. Abi çok güzel. Bildiğin savaş sahnesi gibi la. Ve çok gerçekçi olmuş yani, helal olsun. Açılın lan, ben geliyorum. Oy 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 oy. Şu anki yani izlediğimiz animasyonlar cidden çok güzel animasyonlar. Bayağı bir saran animasyonlar fark ettiyseniz. Kendini izlettiriyor bayağı bildiğin. Şu an ne oluyor? Bir savaş sahnesi var. Bir yerden de at koşturuyor tatlı bir şekilde. Anlayamadım şu an cidden kurguyu. Hani bir yerde savaş var, bir yerde mutluluk tarzında bir gönderme mi yapıyor acaba? Of. Abi ne vuruştu be. Zombileri temizliyorlar. La bu zaten kendi sen de zombisin. Sen niye zombileri temizliyorsun? Bunlar iyi zombi, diğerleri kötü zombi herhalde. Ve bu buraya geldi. Hoş geldin kardeş. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin kardeşim diye böyle baktılar hepsi. Hoş bulduk. <laughs> Ne oluyor amına koyayım diye böyle <laughs> neyse tamam. Böyle bir şey oldu. Birazcık hastayım bu arada, kusura bakmayın, burnumu falan çekiyorum bazen ama neyse, insanlık hali her şey olabilir yani. Kardan adam ve kar topları var önünde. Bu kardan adam canlanır bence. Ki canlı bence. Bakın gördünüz mü? Nasıl bildim? Ne yapacak ki acaba? O kayıyor. Hayatın tadına vah da böyle kaydı kardeş, ben bu hayata bir daha mı geleceğim ya deyip böyle zevk, keyfine varmak lazım. Bu yapımcı da bu arada The Tom Sıkane. Evet. İsmi biraz garipmiş ama neyse, yanlış okuyacağım sandım ya, korktum çok. Neyse o kanalmış, ona da bakabilirsiniz. Açıklama kısmına büyük ihtimal linklerini koyarım unutmazsam eğer. Koyamazsam da oradan girip bakabilirsiniz dediğim gibi isimlerine.
Kardan adamı niye öldürdünüz ha? Şerefsizler bal kabağı için yaptıkları şeye bak. Bence bunun intikam almaları, biri intikam almaları lazım bundan. Ya da böyle bitecek mi animasyon? Bence bitmez. Bence bir şeyler olur. Evet. Günler geçiyor. 8, 11, 15. Hala karlar duruyor. Niye eremedi bu karlar? Eri artık karlar, erisene ya. Erimiyor hala. Bir 24 gün falan geçti. Bayağı geçti hani. Biri tekrardan gelip kardan adam yapacak bence. Evet. Vallahi bildim ha. Helal lan. Bu aynı adam mı olacak acaba? Nerede lan onlar? Kar yağma efekti de çok hoş ha. Noel Baba. Biri tekrardan kardan adam yaptı. Bitti arkadaşlar animasyon orada. Burada yeni bir animasyona geçtik. Rushing T Gaming yine. Orada bitmesi çok saçma değil mi bilmiyorum. Ne anlamadım ben şu an. Onun kurgusunu anlamadım şu an cidden. Neyse bu adam yine ooo donanımlı diziyor kendini. Savaşa gidecek. Yalım. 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 Herhalde anlamda arkadaşlar. Oy, onun hepsi bir inişti be. Hey bu şey bu arada. Bed Wars. Değil mi? Evet. Ya da Skywars. Aynen Skywars. Skywars'ı şey yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar şu an. Animasyonu yapmışlar. Hoş tatlı olmuş yani. Ta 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 ta. Ama dur, o bir kadın. Ama şu an kendi hayatta kalmak için hepsine şey yapması lazım. Ben bunun yerine olsam var ya, kendimi eşyaların şu blokların çarpma efektlerini falan çok güzel yapmışlar. Eşyalarını alıyor herhalde. Yo. Gel gel. Şimdi gel sana planımızı anlatıyorum. Bütün her tarafı fethetmemiz gerekiyor, anladın mı? Anladım kardeşim diye böyle bakıyor ama. Oha, ne yapıyorlar lan? O ne? İlginç. Değişik bir şey yapacaklar ama anlamadım. Oha, Zeppelin. Çok güzel bir animasyon. Cidden güzel bir animasyondu, helal olsun. Yapımcılarını tebrik ediyorum buradan. Ve diğer bir animasyon geçtik. Bunun yapımcısı Indigo Blocks. Ay tavuklar ne kadar tatlı gidiyor arka arkaya. Civcivlere bak. O sahne geçişini çok güzel yapmışlar ve kuşlar da çok güzel. Ama mükemmel yapmışlar şu an. Çok beğendim hani girişini. Hoş. Madene geldi.
Elma şey var. Kızıltaş var, demir var, altın var. Ve burada bir örümcek var, uyuyor. Keyfim bozma benim. Oo, ışık vurma efekti. Tamam ben giderim ya falan diye böyle gidiyor. Uğraşmak istemedi. Ben olsam ben de uğraşmak istemem. Çünkü o boş boşuna bir aksiyon çıkmasına gerek yok arkadaşlar. Sakin sakin bir animasyon çekelim demişler adamlar. Bence haklılar. Ve yaratıkların arasından da şöyle süzülerek gidiyor ve dost herkes. Ne haber Gariber? İyi abi senden ne haber? Diye böyle şey yapıyor. Çekiliyorlar, güzel. Acaba neden çekiliyorlar şu an onu anlamadım. Bence onlara yardım ediyor bu ondan. Ya da elmas buldu. Oha. Elmaslar onunla kıramazsın ki. Her şey mutlu. Abi anladım animasyonu. Her şey mutlu mükemmel giderken elindeki kazmaya bak. Abi herkes gülüyor. Abi çok güzel, mantıklı ama komik. Çok psikolojik bir durum aslında şu an. Böyle bir şey olmaz zaten. Sana herkes buyur kardeşim diamondları al diye yol vermez yani mantıken. Bence öyle olmaması da gerekiyor yani. Evet. Güzel bir sabaha tekrar uyandı. Böyle bitecek mi animasyon? Bitebilir. Bitecek. Ve bitti. Ve bitti. Evet arkadaşlar, burada bitirelim animasyonu. Çünkü hani çok fazla şey yapmaya da gerek yok. Aynen. Arkadaşlar daha fazla böyle dediğim gibi farklı animasyonlar istiyorsanız aşağıda video kesinlikle ben unutmayın. Şurada çok güzel bir animasyon var. Buradan devam edeceğiz. Bakın buradan. Çok mükemmel bir animasyon var. Bakın bakın bakın, mükemmel animasyon bence. Hani bence like atarsınız bence. Eğer arkadaşlar 5000 falan like falan gelirse buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz ve cidden çok güzel animasyonlar olduğunu düşünüyorum buradan sonra. Adam robot momot yapıyor. Oo efsane. Dediğim gibi aşağıdan video kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şu videoyu şöyle bir arkadaşlar 2000-3000 like gelirse çok çok mutlu olurum. Ayrıca kanalıma ya 5000 de olabilir. Kanalıma abone değilseniz aşağılarda bir yerde bir abone ol butonu var. Oraya tıklayarak kanalıma abone olmayı. Bir de yanında bir tane zil butonu var. Oradan kanalıma ilgili bildirimleri açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ekrandaki videoları izleyin. Beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz. Ali Toprak İşte yazarak takip edebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.